Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere video çekeceğim. Ne videosu diyorsanız dua geldiyseniz bugün güzel bir video çekeceğim. Ne videosu? Gün boyunca kar ve beyaz. Yani on gün geçirmek istiyorum. Bu tarz video istiyorsanız eğer ortak kampanya nokta yedi Instagram'da takip edebilirler. <clears throat> Atalay Ailesi orada TikTok'umuza takip edebilirler. Konuşamadım nedense. Hadi bakalım. Bugün gün boyunca biraz bunu geçeceğim. Sana bunu geçeceğim. Onu son iki bir başladık arkadaşlar. Gün boyunca başlama boyundayız. Hemen güzel bir görüyorsunuz gibi bir kombin yarattım. Biraz cebim böyle. Dur. Çevirsem çekeyim. Şöyle aynı arkadaşlar. Görüyor musun? Aksı böyle bir tipi var. Şöyle. Güzel bir yarım. Hoşuma gitti. Bakalım anne ne yapıyor. Hadi gelin. Ne yapıyorsun anne?
Atalay'cığım kahvaltı hazırlıyorum. Lütfen beni gösterme.
Göstermem. Ben bir tane bunu almak istiyorum. Hop geçtik. Ben bunu aldım. Bu şey biraz esnedim. Bunu almak istiyorum. Biraz susadım. Sadece su var. Ay. Şunu alalım. Şöyle koyalım. Ay. Bir tanesi bunu yiyeceğim. Çünkü biraz böyle takım olarak hop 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 hop. Bir şey demedi. Telefon devirdi. Heh, sabit tuttum. Düşmesin diye. Bir tanesi şunu alabilirsem al, çıkabileceğim. Çok büyük ya. Oo, bu iyiymiş be.
Bayağı iyiymiş. Hı. Yiyemiyorum. Bu, bu yok, olmuyor. Yiyemiyorum. Ne yazık ki. Biraz su içeceğim. Bir denemem lazım. İnşallah alırım. Artık yeter. Aa. Böyle kapattım. Şükür olsun. Bunu ne kadar aldık? Söyleyeyim size. yedi yüz seksen sekiz T L aldık. Hmm. Tadı çok güzel. Hmm. Hemen alıyoruz. Tekrar koyacağım. Yine koyacağım. <clears throat> Yine şey yapacağım.
Ata lütfen.
Ve geldim. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Sadece gün boyunca geçeyim dedik. Böyle bir şey geçirdim. Böyle bir şey. Bu kadar da <clears throat> izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz video isterseniz eğer yorum atmak, güzel bu aralar gelirse çok da severim. Bütün her şeyi yorum okumak planlıyorum. Yaparsanız çok da severim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Lütfen izlemeye devam edin. Sakın bozmayın. Abone olun ve seve seve video çekeceğim arkadaşlar. Lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.